Üç.
Evet, yeni Qashqai'nin en full paketi miydi bu?
Evet, Platinum Premium.
Ee, bir üç e, benzinli hibrit.
Hibrit C V T şanzıman.
Evet, C V T şanzıman. En full paketi Platin Premium paket.
yüz elli sekiz beygir.
Evet, yüz elli sekiz beygir.
elli sekiz beygir, iki yüz yetmiş tork şu an sınıfında en yüksek torka sahip ve hibrit olan tek araba, öyle söyleyeyim sizin için.
Evet. Ee, şu ekranı hocam bir çekeyim.
Tabii hayalet ekranımız, dijital göstergemiz aynı zamanda.
Hayalet ekran gelmiş. Evet. Evet, şey, e, multimedyada bayağı büyümüş. Kaç? on üç, on iki, on iki inç.
on, on iki, evet, gene on iki aynı.
Şey, hı hı. Ekran şey, direksiyon değişmiş. Derisi filan. Hissi nasıl hocam?
Evet.
Ferdi hocam.
Çok güzel.
Direksiyon ısıtma da aynı zamanda mevcut.
Evet. Isıtmalı direksiyon. Şey de var değil mi? Ee, otomatik yani ne deniyor ona?
Şöyle söyleyeyim, adaptif hız sabitleyici var. üç arabaya kadar. Aynı zamanda şerit takip asistanı ve şerit takip asistanının yanında direksiyonla da tekrar şeride kendinizi geri sokabiliyor.
Şey,
Yani bu olmayan özelliklerin hepsi tabii şeritte tutuyor.
heh, onu diyeceğim. Şeriti tutuyor. Heh.
Yani demek istediğimiz o, şeritte tutuyor. Bu çok önemli bir özellik.
Çok güzel. Şey var. Direkt şey, e,
Sürüş modu var. dört çarpı dört olduğu için tabii, e,
bu dört çarpı dört modeli, evet.
Kar modu var değil mi?
hem karda hem off-road hem normal eco sport modları mevcut.
Evet.
Aynı zamanda auto hold, tabii vites topuzumuz,
Vitesimiz değişmiş. El freni değişmiş.
Bayağı küçülmüş.
Auto hold, e, benzin olduğu için auto hold var.
auto hold, e, yo, yani tüm modellerimizde var şu an.
Şey, e, telefon şarj
Şurası şarjı değil mi?
Şura kablosuz şarj yeri.
yeri var. Çok güzel.
E, önümüzdeki modellerde gelecek.
Hmm.
Evet.
E, şu an hani, e, mümkün olmuyor maalesef. Bunun dışında akıllı park geldi.
Heh.
Akıllı park da var.
Sadece bu en fulllerinde var değil mi? Platin Premium'da mı var?
Şu an Platinum Premium'da en fulllerinde bu özellikler var. Bir alt pakette yani farkı az önce saydığımız mesela di-, direksiyonda kendi şeritte tutma, akıllı park, e, elektrikli koltuklar, bunlar hep nappa deri koltuk özellikle.
Evet, deri koltuklar da çok güzel.
Masajlı deri koltuklar, Bose müzik sistemi, hemen şurada Bose müzik sistemleri, hoparlörümüz. Artı iki hoparlör geliyor, on hoparlör geliyor otomatik olarak.
Evet. Evet.
Yani bu Platinum Premium'a ait özellikler.
Şey, e, evet.
Yani bunu bilelim.
Şey şurada set, e, yani şey ayarları görüyorum. Koltuk, hafızalı koltuk.
Hafızalı koltuk dediğimiz, evet.
Her, her ikisi de mi hafızalı? İki koltukta.
Mesela iki koltuklu hafıza, mesela burada kişi kendine göre ayarlayabilir.
Evet.
Sürücü kendine göre ayarlayabilir.
Evet.
Hafızalı koltuk peki her hepsinde var mı yoksa en üst modelde mi?
Sadece yine en üst modelde var.
Hmm.
Bunların haricinde yine cam tavan, bildiğimiz yine klasik Qashqai'nin, e, o nesilden nesile.
Evet. Açılır tavan yok ama cam tavan var.
Evet, panoramik cam tavan ama baş mesafesi, diz mesafesi, bunların hepsi
Evet.
Bayağı yüksek.
ilerledi. Yani, yani Qashqai yine kendi sınıfının üstüne çıkmayarak kendi sınırları altında yine devam ettirdi.
Genişlemiş biraz değil mi?
Yani rekabetçi olarak zaten evet, bu da havalandırma istenilen
Arkaya şey gelmiş hocam bak, e, havalandırması ve e, U S B girişleri var.
Sonunda.
Telefon <laughs> şarjları var.
Sonunda gerçekten önemli bir.
Koltuk derisi güzel.
ve aynı zamanda S O S, e, burada da yüz on ikiyi direkt arayabiliyorsunuz buradan, acil durum.
Şurada.
Öyle mi?
Tabii bu çok önemli bir şey.
He.
Nissan Juke'da da şu an hani yeni Juke'umuzda da var aynı özellik.
Evet.
Yani Nissan,
Bir de benim gözüme çarpan şu yandaki koltuk şey, kapılardaki deriler e, çok güzel olmuş.
evet, yine bu
Hem görüntü olarak hem de böyle dokunduğun zaman da bir kalite hissi veriyor yani gerçekten.
Merhaba. Aleykümselam, hoş geldiniz. Biz bir test sürüşüne çıkıyoruz.
premium özellik bunların tamamen.
Arkadaşlar burada Canberk, Emre Başkan da burada.
Evet, değil mi? Platin Premium'daki özellikler.
Sırayla çıkarız.
Merhaba.
Eh.
O zaman bir tura çıkalım, bir bakalım.
Bir bakalım, bir
Çıkalım.
Çekişi, sesi. Şu anda
önemli olan
Evet Ferdi Bey.
hocam hiç ses duyuyor musunuz? Ben ses duymuyorum şu anda.
Ben duymuyorum.
Aynen öyle.
şu an araba çalışıyor mu acaba?
Evet.
Onu da merak ediyorum.
Emre Başkan.
Evet.
Emre Başkan, biz bir teste çıkıp geliyoruz. Görüşürüz.
Evet Ferdi Bey, ilk nasıl?
Yani bende iki bin on beş var. iki bin on beşten sonra sessiz <laughs> bir
Çok sessiz değil mi?
Hiç sesi yok.
arabaya biniyorum.
Seninki benzinli miydi şey Ferdi hocam?
Ben, benzinliydi yine ama bu bir üçe geçti.
Evet.
bir iki idi bendeki.
Hı.
Hocam bir de bölüyorum. F bir vites de var. Aynı zamanda pedal shift'lerimiz var.
He, kendin ayarlayabiliyorsun.
Yani burada manuel olarak da kullanımınız var.
Evet, şuralarda gördüm bakın.
C V T şan dört çarpı dört bu araba sürekli C V T şanzımanla en uygun olan, en destekleyici şanzıman türüdür.
Şuralarda koymuşlar.
Sonsuz, e, dişlidir. Yani burada yapabileceğimiz en iyi performans sağ-, sağlaması için yani birebir Nissan buna çalıştı. Öyle söyleyeyim sizin için.
Evet.
Güzergah sağ mı dönüyoruz, gidiyoruz mu?
Devam edelim. İsterseniz yukarı çıkalım, bir de yokuş görelim. Hazır e, araba bir de çünkü şu an e, fullüz.
Yokuşta. Evet hocam. Bir yokuşta
Bir görelim. Yani yok, sağdan devam edelim.
Düz gidiyoruz değil mi?
Şuraya biraz çünkü yokuş.
Tamam, normal eski gidelim.
Fakat benim ilk fark ettiğim arabanın hiç sesi yok.
sessiz, çok sessiz. Evet.
Yalıtım yüzde elli oranında arttı.
Yalıtım da güzel artmış.
Evet.
Ee, hani böyle makyajlı da biraz daha arttı diyorlardı ama e, o o kadar olmamıştı. Bu ama gerçekten sessiz.
E, ekranı da çok güzel.
Belli. Bir de diz ekran şey diz mesafesi de çok şey geniş.
Evet, evet, evet.
Yani şöyle söyleyeyim. Yani ben kendim için konuşuyorum. Benim için hep problem oluyor. Boyu, boyumdan ötürü. Şu an mesela ben arabada rahatım. Arkadaki insan için mesela benim arkamda oturan.
Diz boyu.
Mesela siz iyiyseniz hiç
Çok rahatız.
Ben evet.
problem yok yani, açık söyleyeyim.
Yok yok, çok rahatız yani.
Yani bir yetmiş sekiz benim boyum.
Ya tavan olarak da
Ya ben bir doksan, o yüzden problem oluyor.
Sen yani evet
<laughs>
şey tavan olarak da çok rahatlamış.
şey de evet.
Evet, yani baş mesafesi de arttı.
Evet.
Hani araba ben buradayım diyor yani. Tamamen gene beni takip edin diyor yani, öyle söyleyeyim sizin için.
Akıyor resmen.
Motoruyla beraber, şanzımanıyla beraber, yeni dört çarpı dört özelliğiyle beraber insanların istediği dört çarpı dört, çoğu müşterimiz bunu bekliyordu. Niye manuel de eskiden çünkü iki bin on altıda. Hocam devam edebiliriz soldan gene. İstediğiniz yönde şu an problem yok. E, siz hem görmeyi görün çekiş gücünü de.
Hı hı.
Evet Ferdi Bey, hislerini alalım.
Yani arabaya söylenecek laf yok. Bence çok güzel. Arkadan e, görüntü nasıl bilmiyorum ama
Çok
Görüntü
Şu an mesela,
zorlanmadan
çok güzel.
mesela direksiyonu ısıtmayı açtım.
çok güzel gidiyor.
üç kademeli koltuk ısıtmamız var. Yani bunların hep Nissan teknolojiden de kaçmadı, öyle söyleyeyim.
Evet.
Motorun yanında tüm özellikleri de veriyor. Artık hayalet ekran beklenilen bir özellikti.
Evet, bakın çukurlara giriyorum.
On
Mesela
<laughs> baya
evet.
Tepkimelere bakın.
baya.
Yol bozukmuş.
Yani en bozuk yola girdik.
Şeyde e, on dokuz jant var bunu arabada ama iki yüz otuz beş elli on dokuz yapmışlar.
on dokuz evet.
Yani yanağı genişletmişler.
Evet.
Onun da etkisi var. O da
Ve bağımsız süspansiyon var arkamızda. Yani Navara'daki şu an mesela girdiğimiz yerlerin hani şu an hissetmiyorsunuz fazla ama yani çok daha derin şeylere girdik, yani ku-, derinliklere girdik.
He. Evet.
Dolayısıyla bunda yani
Evet, bozuk bir yol.
Evet, bozuk bir yoldayız. <laughs> Burada
ve hissiyatı yani nasıl
Şurada sol, sola vurayım mı? Şurada.
he, sola doğru
isterseniz buradan bir deneyelim onu.
Burada şöyle bir yokuş gördüm sanki.
şöyle bir yokuş var şu tarafta.
Yokuş görelim, hani gerçek gücünü yokuşta göstersin, öyle söyleyeyim.
Hmm.
Evet.
Yani bu dizellerde olmayan tork var herhalde. iki yüz yetmiş tork değil mi?
iki yüz yetmiş tork.
Ben yok canım, bizde üç yüz yirmi tork var.
Bakalım.
Ama bir
He?
Ferdi hocam şimdi hemen şey
altıda
Yok.
yapma.
bir beşte, evet bir beşte ik-, şeye döndü ya, iki yüz elliye mi iki yüz altmışa döndüydü.
<laughs> bir altı bendeki. He, bir beş. Evet.
Döndü evet.
bir altıları, e, yakıt performansı için üç yüz yirmiden düşmüştü. Doğru.
Ve yüz elli beygirde yüz elli sekiz, yani şu an hani beygiri küçümsenemeyecek tork ve beygire sahip. Yani, yani hiç
Ya bir üç motor için gayet güzel ya.
Ya oldukça bozuk bir yoldayız
kimse
Aynen.
ve yama yukarı çıkıyoruz. Arabada
Fazla da sarsmıyor. Ee, süspansiyon güzelleştirilmiş, iyileştirilmiş, bunu söyleyebilirim.
yani süspansiyon ve ba-, yani bağımsız süspansiyon, yani direkt dört çarpı dört Navara'lardaki aynı özellik burada var.
Hmm. Ferdi hocam şurada bir durup sağ tarafta bir durup böyle bir kalkış yapar mısın?
Bir de bu arada direksiyon da
Auto hold'u ekleyeyim mi? Auto hold'u da bastım bakın.
Hı, bu arada direksiyon da ısındı.
He.
Sıcacık.
He, ısınmalı direksiyonumuz
<laughs>
Vallahi yani
var. O
Evet evet
Aa, güzel.
soğuk havalarda
direksiyon.
kışın işe yarar.
Evet evet.
sabah işe giderken önemli bir şey bu
Çünkü biz aynen
Ama
yani.
onun bayağı bir
gerçekten hani
<laughs>
sıkıntısını yaşıyorduk.
basit bir şey gibi gözüküyor ama gerçekten önemli
Evet, bazen soğuk.
Ele gerekli ya.
yani.
Evet.
Oto çalıştırdık.
Kışın.
Şu anda kalkış yapacağız. Yokuş burası.
Evet, auto hold da şu an bekliyor araba.
He.
Evet, ayağımı çektim.
Ayağını sen çektin frenden.
Evet, ayağımı çektim ayağa.
Aynen şu an duruyoruz öyle.
Evet, duruyoruz. Ne kadar süresi var mı yoksa?
Aynen duruyor.
Ya genelde dört beş saniye ama hani auto hold'la beraber şu an hani araba kendini
Değil mi?
Bir on saniye oldu herhalde, gitmiyor geri.
e, evet.
Bayağı oldu ya. Evet. Evet.
Ayağım hala benim çekik.
Evet.
Ha, şimdi başladı yavaş.
Ha şimdi. Evet. Şimdi kalkışımızı yaptık.
Bayağı dur, bir on beş yirmi saniye durdu sanki.
Evet.
Ya beş altı saniyesi var, ben hani garanti, çünkü garanti çalışmak lazım. Yani güvenip de, ama yani bu tamamen güvenlik amaçlı bunların hepsi. Ve e, temkinli müşterilerimiz için önemli bir özellik bu. Sadece taş sesi duyuyoruz.
Taş sesi. Evet.
Yani
Motor sesi bak yine yok. Burada e, yalıtım bayağı güzelleştirilmiş.
şöyle istese bir de müzik sistemine bakalım.
Evet. Multimedya'da değişen telefon bağlantıları hep kar.
He, onlar gelmiş mi? Android Auto e, özelliği, Apple CarPlay var.
Android Auto gene hepsi onlar var.
He, şey, hani herhangi bir kabloya ihtiyaç duymadan bağlanabilecek mi?
Hepsi mevcut gene. Tabii e, kablosuz Apple CarPlay de var.
Evet, güzel. Ee,
Abi ses tonu değişik.
O multimedya da bayağı büyük. Ee, güzel. Şey, görüntü oynatma özelliği yoktur herhalde, değil mi?
Ve kalitesi halen yoktur.
Yok. He.
Yani bunu Nissan şey yapmıyor.
O bir zaten güvenlik e, ama işte onu koymazlar ya.
Yapmıyor.
İnsanın ister istemez gözü oyuyor.
Şey nasıl hocam? Ek, gösterge ekranın görüntüsü nasıl?
Ona da
Sen
Buradan
bakabiliriz.
değiştirebilirsin istersen o şeyleri. Ekranları bak şöyle, evet.
arkadaşlar bunu
Bak bak bak. Ha, dört çarpı dört alsana be.
Şu an dört çarpı dört değil.
dört çarpı dörtte mi gidiyorsun?
değil.
Offroad modunu alayım ben.
Hı.
O daha iyi olur.
Hop bak tepkimeler değişiyor hemen.
Oo.
Bak bak bak.
Bak şimdi offroad modunu aldım. Şu an offroad modunda gidiyoruz. Şu an dört çeker offroad modu.
Yol bayağı bozuk ama
Bozuk olmasına rağmen
Evet evet.
Ferdi rahat gidiyorsun
rahat rahat.
Her yani hissettirmiyor.
zannediyorum.
Çok güzel. Yani bayağı geliştirmişler.
Şey olmuş değil mi hocam? Bu premium seviyeye bir çıkmış böyle.
Evet.
Bir kalite atlamış, o belli.
Evet evet aynen.
<laughs> Ee,
Ya zaten burada müşterisini de memnun etmek ve hani kıyasladığı hani o sev
evet.
Bir de
Qashqai müşterisine ilk hedefi zaten her zaman Qashqai müşterisinin devamlılığını sağlamak.
ne yapıyoruz?
Evet.
Hocam buradan dönebiliriz nasıl isterseniz.
Sağ mı? Geri mi?
Şimdi buradan dönemeyiz herhalde tam benim bildiğim kadarıyla.
Geri dön istersen.
İsterseniz geldiğimiz yolu dönelim.
Tamam o zaman geri dönelim. Şöyle bir düzleyip.
Hem de bir kameraya bakın. R, geri görüş kameramız ve üç yüz
Ha, evet.
He.
Ha, tabii çevreye.
altmış derece çevre görüş kameramız var.
Hmm, güzel.
Evet onu açalım doğru.
R'ye bir bak basalım. Bakın kameraya. Şu görüntüye bakar mısınız?
Evet, geri dön.
Oo, kan, bu netleşmiş, çok netleşmiş.
Yani Full H D yani.
Güzel olmuş, evet.
Şu mesela şu akıllı
Şöyle bir geri gideyim.
Bir geri geri gel bakalım Ferdi bir. Hani ekranı tam net görelim.
Hmm.
Bayağı üstten gösteriyor değil mi?
Orada turuncu.
bu kuş bakışı olan.
Kuş bakışı, evet.
Şu üç, hani kuş bakışı üç yüz altmış derece ekran.
Bakın şuradan değiştiriyorum. Oku.
Hmm.
O park ederken filan süper kolaylık
Yanları bak Zeynep.
Bakın yanları.
sağlıyor. Evet.
Yanları gösteriyor üç yüz altmış kamera olduğu için.
Oo, süper.
Evet.
Ya biz bayanlar için oldukça <laughs> önemli bir özellik.
Güzel. Otomatik kendi kendine park etme özelliği var bunda da.
Bak sadece geri görüş. Bu ön, önümüz galiba.
Evet.
Şöyle aldım. Buyurun devam edebiliriz.
Evet, güzel.
Bakın.
Şeyi, o ekranın kalitesi.
Normalde ekranda şunlar oynamıyordu değil mi bizde? Oynuyor muydu?
Yok
Oynuyor, oynuyor.
Oynamıyor.
Oynuyor, oynuyor.
sizde de oynar.
Bizde oynamıyor
Oynar oynar.
Hı, araba var hocam.
herhalde.
Gerçi bayağı mesafe var ama.
Bu da ne yapacağını bilemez şu an.
Hı hı.
Duruyorum diyor.
Şeyi deneseydik be. Ee, ana yolda şu auto hold, şey auto hold diyorum. Otomatik pilot, pilot var ya. Hani e, kendi kendine şeritte tutma özelliğini. Ana yolda.
Bunu ana yola geçmemiz lazım.
Ana yola gitmek lazım.
Ama onu şeyde dener büyük ihtimal.
Şu anda
Şerit takip.
bu önü gösteriyor değil mi?
Ha, ön taraf, ön taraf.
Şu an önümüzü gösteriyor.
Hmm. Ama Bülent Bey siz söyleyin denenecek bakılacakları.
He.
Arkadaş zaten yardımcı oluyor.
Yani o değişiklik olarak şey var. E, şeritte tutma özelliği geldi ya. Onu bir e, görebiliriz mesela.
He.
Şu T F T ekranı gördük.
Şöyle. Onu ana yolda.
Onun da çok güzel olduğunu, hani üç bin sekizlerde vardı bu.
Güzel.
Artık e, Qashqai'de de var.
Hı hı.
Hem de bayağı büyük.
O şeyi göremedim. Head-up, head-up display özelliği hani şu e, ön cama yansıtıyordu ya. O bunda yok mu yoksa opsiyonel mi?
Bu var mı bunda?
Sonra
Valla şu an yeni araçlarımızda
bu en fullü aslında bunda olması lazım.
yani olması gerekiyordu fakat henüz gelmedi.
He.
Büyük ihtimal önümüzdeki dönemde gene belki e-power'larda olacak.
He. Anladım.
Şu an
He.
Orada.
hani çünkü kablosuz şarj da gelmedi. Hani normalde var.
Hmm.
Head-up display biz de bekliyoruz.
Bir de şeyi sorayım. Ee, şimdi bir üç hibrit, benzinli hibrit bir araba bu.
Benzin, e, mild hibrit dediğimiz yani hafif hibrit.
Hafif hibrit.
Evet.
Şimdi mesela şu anda biz benzinle mi gidiyoruz, şeyde mi? Ee, elektrikli olarak mı gidiyoruz?
Şu an benzinle gidiyor.
Benzine gidiyoruz. Ne zaman elektrik e, devreye giriyor?
Şöyle nasıl anlatayım size? Standby konumlarında yani trafikte, ışıklarda
Şu anda mesela gazdan ayağını çekse Ferdi Hocam o şey yapar mı?
frene bassa elektrikten harcayacak.
Elektrikli olarak mı çalışır?
Elektrikten harcayacak. Aynen öyle.
Şu anda mesela frene bastırdı.
He. Benzini kesti. Şu anda elektrik e, hatta şarj ediyor mu şeyi?
Onu gösteren bir menü var mı acaba?
Kendi kendine şarj ediyor.
He.
Öyle söyleyeyim sizin için.
Hı.
Devir daim yapıyor yani. Hem iki motor birbirine bağlı, hem benzin motoru hem elektrik motoru aynı anda birbirine bağlı oldukları için bunlar sürekli her frene bastığınızda e, likit yani batarya ile beraber şarjını kendi kendine oluyor. Dolayısıyla hiçbir şekilde şarj etmenize gerek yok. Benzinden tüketiyor, yine benzinden alıyor. Elektriği de kullanarak benzinin sarfiyatını azaltıyor. Emisyon ve e, tüketim.
Ya, yakıttan biraz daha tasarruf sağlıyor.
Ya, ya, o, amacı o zaten. Evet.
Ortalama yakıt tüketimi
Yani şu an fabrika verileri ortalama altı nokta iki.
altı nokta iki fabrika verisi ama e, yani reale vurduğun zaman onun bir litre iki litre bir arttırmak lazım açıkçası şehir içinde filan.
Evet. Yani bir buçuk yani evet.
sekiz litre diyelim biz ona.
sekiz litre diyebiliriz.
E, o da bu cüssedeki bir araba için, benzinli bir araba için normal.
Normal, gayet normal.
Bu güçteki bir araba için de normal yani, evet. dört çarpı dört.
Kör nokta uyarı falan mı var sesli orada?
Var, kör nokta yeri var, evet.
Bunları açınca.
Zaten onlar vardır.
Hmm.
Skypack'ten itibaren var.
Fiyatı, e, en full'ünün fiyatı şu anda
Şu an e, sekiz yüz kırk iki bin T L.
sekiz yüz kırk iki bin lira.
Evet.
Evet. Ferdi Hocam senin arabayı versek, benim arabayı da versek
Yani dört çarpı iki
İşte para da isterler.
o bir de <laughs> yetmiyor değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet.
olabilir, biz de para isteyebiliriz.
Evet. <laughs> Çok ya fiyatlar. Araba
Maalesef.
Ya şöyle söyleyeyim, fiyatlar hani bütün segment, yani bu segmentte fiyatlar burada.
güzel. Arabaya diyecek bir şey yok ama fiyat biraz, evet. Ha, sadece bunda değil. Evet aynen.
Yani
Bütün araba arabalarda öyle.
Ne yazık ki piyasalar.
Aynen.
piyasa bu şekilde hani
Sadece araba değil, her şeyde hocam ya. Markete git, manava git, görüyorsun işte.
Evet.
yani simit beş lira, kusura bakmayın ama yani böyle simitin beş lira, çayın on lira olduğu yerde Yani çok normal artık her şeyi.
Aynen öyle.
Normalleştirdik.
Yani o telefon şarj etme özelliği gelmesi güzel. Bu havalandırmalar, U S B girişleri güzel.
Bir de ben şeyi göstermek istedim.
Şeyleri dijital...
Sile, silecekleri çalıştırsanız abi.
He, silecekleri.
Bir ikisi sıkalım.
He, şu şekilde.
Evet, kendiliğinden.
Hmm.
Yani Mercedes'lerdeki gibi.
Su sıkmıyor.
Hmm.
Kendi içinde.
İçinde evet.
Evet.
Hmm.
Yani su atmıyor bakın.
Evet, su fışkırtmıyor.
Ha, o iyi.
Ha evet.
Sadece sileceğin içerisinde.
Sileceğin içinden.
Bir daha
Aynen
Evet.
Ferdi, bir daha basar mısın?
öyle.
Hmm.
Hemen basalım. Sileceklere gelen özellik.
Sileceğin içinden su atıyoruz.
Çok güzel. Evet.
Evet.
Su içi.
Su atıp kendi siliyor.
Güzel.
Yani cama değil, içinden. Güzel.
İç aydınlatmaları şey yapmışlar Ferdi Hocam. Dij-, şey, e, L E D yapmışlar herhalde, değil mi?
Sarı gibi geldi bana ama.
Yine sarı ama L E D, L E D
Sarı.
Net mi?
ışıklar onlar. He.
Evet.
He, şunlar bak. Şu, yine sarı, evet, onu beyaz yapsa daha güzel olurmuş. <laughs> Şeyleri neyse, onu dışarı çıkınca dıştan bir bakarız öyle. Farları herhalde xenon fardır.
Farlar full L E D. Full L E D.
He, L E D'dir.
Full L E D. Yani sis farına kadar hepsi L E D.
Hmm, evet. L E D farlar komple L E D. Evet. Güzel. Şuralar güzel. Kaplamışlar böyle sert plastik çok yok. Yine var biraz şuralarda var ama ee, şuralar yumuşak plastik. Herhalde e, ya ben en çok kendi arabamda şeyden şikayet ederdim, böyle gacır gucur sesler çıkarıyor ya.
Evet.
Trim sesleri.
Trim sesi çok mesela. Yani e, Qashqai ben iki bin on altı model bir altı var bende dizel. Ondan çok şikayetçiydim. Bunda şu anda bak o kadar bozuk yolda geçtik. Ha, yenidir araba gerçi ama ben de yeniyken de çıkıyordu o sesler. <laughs> E, şey yapmışlar, trim seslerini güzelleştirmişler. Şu dikiş izleri zaten onları kalitesini belli ediyor hemen. Şuradaki şeyler.
Tabii direkt premium segment havasını ver, verdi yani, öyle söyleyeyim.
Evet.
Evet Ferdi Bey, bir el salla bize.
Evet. Ben keyif alıyorum.
Evet.
Onun için konuşmuyorum.
<laughs> Sen tadını çıkarıyorsun.
<laughs>
Yeni Qashqai.
Evet, yeni Qashqai'ye binmedik, sürmedik, test etmedik demeyelim.
Gerçekten sessiz şey güzel. Güçlü de olduğu belli oluyor değil mi Ferdi Hocam?
Evet, evet. Yani
dört çarpı dört. Şu anda hangi şeyde gidiyorsun? Modda gidiyorsun sen şu anda.
Şu an off-road modunda.
normal
Şöyle bir de spor modunu alalım hem de
Hmm.
off-road. Pardon. Şöyle aldım.
Eco spor. Evet. Şimdi biraz ana yolda. <laughs> Göbekten dönüyorum değil mi?
Evet, göbekten döneriz hocam oradan sonra.
Bir deneyebilirsek şeyi deneyelim Ferdi Hocam.
Burada zor hocam ya.
He, bu şerit <laughs> cesaret edemiyoruz mu? <laughs>
Burada o uzun yolda daha çok işimiz
Ee, Yani ne yapıyor onu anlatalım en azından. Yani seni şeritte tutuyor.
Yani şöyle
Öndeki arabayla mesafeni
Uyarı veriyor mu?
uyarı
Titretiyor mu?
ayarlayabiliyor.
veriyor, evet. Adaptif hız sabitleyici.
Adaptif hız sabitleyicisi yani ona da, evet.
Aynen, aynı zamanda şerit takip asistanı.
Ee, nasıl çalıştırıyorsun? Şu mavi tuşa basarak mı?
Şu mu?
Evet.
Basıp
Orada tabii uzun yolda burada hem eee, şöyle söyleyeyim.
Heh. Hız.
Ayağımızı frenden çekiyoruz, aynı zamanda hızı sabitlemiş oluyoruz.
Heh.
Direkt kendi direksiyonu bırakıyoruz. Yani biraz da aslında otonom sürüş gibi oluyor.
Evet.
Onun da faydasını daha çok detaylı olarak yine el kitapçığından faydalanarak, çünkü bazen insanlar kaçırıyor nesini nasıl ne yapacağımı. Ve en önemli özellik şöyle şuradan göstereyim.
Hı.
Şurada Nissan'ın bir burada Q R kod var. Burada bu aracımda yok şu an, test aracı olduğu için.
Evet. Ne yapıyor?
Şurada Q R kodla direkt el kitabını otomatik,
He, tel
O da güzel olmuş.
tabii ki mobil olarak direkt indiriyorsunuz o şekilde.
He, şey multimedyaya yükleyebiliyoruz mu? Oradan görebiliyoruz mu?
Yok, o maalesef onu oradan göremeyiz. Telefondan direkt Q R kodla e, gösterebiliyoruz.
Hmm. Çift bölmeli otomatik klima var.
Tabii tabii.
Koltuk ısıtmalar var.
Tabii ki var.
Koltukta masaj özelliği var dedin, değil mi?
Tabii tabii ki.
Her ikisinde de mi var?
Tabii ikisinde de var. Şu an mesela üç üç kademeli sırt, e, bel ve üst kısma kadar hepsinin masajını yapıyor kendiliğinden.
Heh. Heh. Evet.
Ferdi Bey bir masaj yaptır ya.
Masaj yaptırabilirsin hocam kendine.
Basın tuşa.
<laughs>
Valla.
Nerede?
Bak e, masaj yaptırmak için millet para veriyor. Sen Hı.
Evet.
Solda, hemen solda.
Ama da dikkat et.
Ferdi, Ferdi hocam.
Hmm.
Basın tuşa. En önde, en önde.
O da güzel. Bose müzik sistemi var.
En ön.
Son sistem.
Tabii ki. Şöyle göstereyim.
Ee, evet.
Tabii şu an pek radyo.
Evet.
Radyoda olduğu için evet.
Şu an e, bel bölgesinde başladı masaj
Evet.
Hmm.
yapmaya.
Oo,
<laughs>
<laughs>
süper.
Şey var.
Hemen boz hoparlörlerimiz şurada.
Hmm. Bir de şey vardı o tanıtım videolarında hani e, ön koltukta şöyle e, baldıra destek olan bir bölüm var mı bunda?
Şurada.
He.
Onu çıkaramıyorum şu an.
Neyse yani var, öyle bir şey de var.
Var var.
İyi, güzel.
Yine desteği var.
Anladım anladım. Güzel. Vallahi güzel. Beğendik yani.
Ya zaten on gün, on beş gün falan oldu şu an Türkiye piyasasına gireli.
Evet.
iki bin yirmi birde Avrupa'da zaten çıkmıştı.
Şurası siyah değil mi? Ben şey he füme gibi, evet, siyah
Füme gibi.
Evet, yani antresi.
füme.
Şuralar füme.
He. Hmm, güzel.
Şuralar açık gri.
Bu camlar kendinden filmli mi?
Tabii kendi karartılmış.
Karartmalı sanki değil mi? Çünkü
Arkalar
Evet.
evet, evet.
karartılmış. Yine normal Skypack ve üst modellerde olan.
Evet. Yine cam tavanımız var.
Aynı özellikleri eklemişler yine, öyle söyleyeyim sizin için.
Manzaramız güzel. Evet. Vites hoşuma gitti ya.
Değil mi?
Küçük.
O, o, o
Ee,
Ben şöyle
kısım da çok şık.
hmm.
söyleyeyim, vites, şu kokpit hem
Çok güzel.
Çok şık yapmışlar.
sade hem e, şoföre daha yakın hem de direksiyon aynı zamanda, yani şu sadelik ve şıklığı getirmişler.
Hmm. Evet.
Şimdi eski Qashqai'ye nazaran yani çağ atlamış, öyle söyleyeyim sizin için.
Evet. Ya bir seviye atlamış, o belli. Premium seviyeye çıkmış.
Hocam bir, bir basalım bir sıfır yüze.
Ferdi hocam bir bas ya, evet.
Oo.
<laughs> Oo, Ferdi.
Hemen hissettiriyor değil mi?
Oho, yani bayağı. <laughs>
Şu an hangi modda? Sportta
Spor
Sport moddayız.
mı?
Spor modda.
modda ama yani müthiş hızlanma.
Öyle.
Ko koltuğa yapıştırıyor
Normalde sıfır yüz dokuz saniye.
Bak o kadar.
derler ya. Direkt direkt hemen çıktı ya.
Evet.
Bir de basmadım halde bak.
Ben de şeye dikkat ettim. Motor sesi hiç artacak mı? Mesela çok fazla motor sesi de e, gelmedi. Biraz lastik sesi hafif. O da normal. Güzel.
İvmelenmesi
Şimdi bir daha yapayım bakın.
İvmelenme güzel. Evet.
hocam yaparsak gideriz. Asalı kaçırırız.
He.
Kaçırmayalım hadi. <laughs>
Evet, güzel.
Maşallah hemen.
Bir de inince test şey dışından bir çekelim şöyle. Bir de ben de süreceğim ha. Ben sürmedim, onu söyleyeyim. <laughs> Benim aklım saklı kalsın. <laughs> Evet. Ee, bu arada Nissan Asal Otomotiv'e de teşekkür ederiz.
Ha, Mehmet geldi.
Evet.
Ee, böyle bir fırsat verdi bize.
Rica ederiz, ne demek.
Evet.
Yeni Qashqai'yi deneme fırsatımız oldu.
Her zaman test sürüşüne herkesi bekliyoruz.
Evet, teşekkürler.
Evet.
Şöyle
Rica ederim.
Ferdi Bey de
dışarıdan da bir bakalım.
Geçmiş olsun diye P'ye basalım hocam.
Kapı bayağı bir açılıyor. Buradan çıkarken ayağım falan değmiyor yani.
Ferdi Bey geldi valla.
seksen beş derece.
Ben çok
seksen beş derece. doksan değil bak, seksen beş derece açılıyor. <laughs>
Yok beraber.
Merhaba hocam.
Hayırlı olsun bu arada.
Sağ ol, teşekkürler. Şöyle dışarıdan da bir çekeyim. İçeriden çektik.
arabanın anahtarı geldi.
Full L E D.
Nasıl?
Alacağım değil mi?
Ee,
Test işinde olsun.
Ya test sürüşü yapmam harika ya.
hmm.
Şey hangisi
dört saat
Çift renk. Üst taraf böyle siyah. Ee, jantları büyütmüşler. Ee, on dokuz jant ama iki yüz otuz beş elli on dokuz. Yani yanağı genişletmişler. O da güzel. Evet. Biz de böyle es eski Qashqai sahipleri arkadaşlar geldik.
Evet.
Böyle bir inceliyoruz.
Nasılsınız? Merhabalar hocam.
Test ediyoruz.
Nasılsınız? İyiyim, siz de. Yok ya, o onun gibi. Bu tekne o gemi. Ayakla tekrar kapatıyor mu Emre Başkan? Bir de bir de elle deneyelim.
Bravo. Bir de bunun şöyle bir özelliği var. İstediğin yerde durdurabiliyorsun.
Elektrikli mi ya? Yok abi, benzin. Hibrit.
Hibrit var mı?
C V T'ye bak. Var.
Kaç kilometre gidiyor hibrit?
Tam o hibrit değil abi.
Öyle bir şey değil ya o.
Biraz ittirmeli hibrit.
Evet. Devamlı aktif o.
Sen şey, şey kemer elemanı mısın?
Yok abi, ben makine mühendisiyim. Biraz ilgiliyim bu işlere de o yüzden söylüyorum.
Yok şey soracaktık biz ya, bu dört çarpı dördü devre dışı bırakma şeyi var mı ya?
Bunda yok abi.
Yok mu?
Sürekli aktif. Şu kapak bile yirmi senedir var.
Şu neymiş ya? Şeyin ha aktarma mandalası.